Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Yerden sert vuruş o kadar kolay değil dedi. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Bunu da kurtardı. Yerden yuvarladı. Tehlikeli ataklara karşı resmen gözünü ve gol! Kafayla topu uzaklaştırdı. Çift gol! Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Maçı yarıladık. Şansını üst tarafta, top kendi ağlarında. Kapanmayacak bir fark yok. Maçta oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Yine alt tarafa doğru vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Ceza sahasına doğru maçta ekstra süre kullanıldı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Güzel şut. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top geçirmiyor. Harika savunma. O nasıl bir şut? Sahalarda görmek istemediğimiz hareketler. Şansını kafayla denedi. İşte bu kadar. Son saniye golü gelirse bu gole şapka çıkar. Yerden gol arıyor. Mükemmel bir son saniye golü. Artık son düdük bekleniyor. Buzlama basıldı.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Top yükseklik kazandı. Sürekli 90'ı görüyor. Güzel bir kafa vuruşu. Kalesini mükemmel savunuyor. Maç golle başladı. Çift gol kullanıldı. Oradan golü var. Süper güçler devre dışı. İşte gol! İşte gol! Ceza sahasına doğru kafasıyla vurdu. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Üstten gol peşinde. Direğe bu golü adeta rakibine hediye etti. İyi vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Fark hala kapanabilir. Oradan golü var. O nasıl bir şut? Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Güzel bir maç izliyoruz. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Bu gole şapka çıkar. Alttan gol amaçlıyor. Maçı yarıladık. Gol geldi. Gol geldi. Gol olup yağıyor. İyi vurursa gol olur. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Golü üstten arıyor. Maçta son düzlüğe girildi. Ve gol! Yerden yuvarladı. Güzel çıkardı. Akıl dolu bir vuruş. Havadan vurdu. Ağları deldi. Direkten döndü. Çivi gibi çaktı. Üstten gol peşinde. Top direkten döndü. Ve son kafayla attı. Gol, gol kafayla. Yerden bir şut ve top ağlarda. Son saniyeler. Süper bir gol. Güzel şut.
I'm so hungry. Hey, it's Lancelot. He'll help me out. What a nice guy giving me some money.